Bu mihnet ve meşakkat lokması yüzünden Lokman'ın ayağına batan dikeni çıkarın. Lokman kim? Malum Lokman Aleyhisselam, Davut Aleyhisselam zamanında yaşamış. Sufilerce peygamber. Ama bazı zevat için işte Allah'ın bir veli kulu olarak tanımlanmış. Ama Sufiler Lokman Aleyhisselam'ı peygamber olarak tanımlarlar. Derler ki peygamber Lokman Aleyhisselam. Ama buradaki Hazreti Pir Lokman'dan kastederken Allah-u Alem, benim kendi şahsi düşüncem, burada bir mürşidi kamili söylüyor. Kendisini söylüyor. Yani diyor ki Lokman'ın ayağına batan dikeni çıkarın. Bu mihnet ve meşakkat lokması yüzünden. Yani bu mihnet ve meşakkat lokması. Ey dervişler! Fazla yemeyin. Fazla yiyince Lokman'dan gelecek olan feyz-i ilahinin önünü kesiyorsunuz. Size tecelli etmiyor. Size tecelli etmiyor. Oysa hani açlığın tadını almış olsanız, açlığın tadını alsanız, açlığın hikmetlerini bilmiş olsanız hiç doymazdınız. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ömrünce hiç doymadı. Hiç doymadı. İbrahim Aleyhisselam eğer ki misafiri gelirse doyardı. Misafirle yemek yensin diye. Yemeğin adaplarındandır. Ev sahibiysen veyahut da oranın hatırı sayılır büyüğüysen, yemesen dahi sofradan kalkmazsın. Yesen dahi sen sofranın küçüğüysen yine sofradan kalkmazsın. Sofranın büyüğü sofradan kalkmadıktan sonra hiç kimse sofradan kalkmaz. Sofranın adabıdır. Sofranın adabıdır. Evin veya sofranın büyüğü yemeğe başlamadan yemeğe başlanmaz. Sofranın adabıdır. Sofrada ne varsa herkes bir lokma, iki lokma yer.
Sofrada herhangi bir kimse ben bunu yemeyeceğim demez. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri yemek ayırt etmezdi. Bazı yemekleri kültürün değil derdi ama onu yasaklamazdı. Onu kerih görmezdi. O yemeği eksik görmezdi. Sofra adabı. Bu çocuklara, gençlere bunu öğretin. Evde baba varsa baba, baba yoksa anne, anne yoksa abla veya abi. O esnada sofranın büyüğü kim ise o yemeğe başlamadan yemek başlanmaz. O sofradan kalkmadan da hiç kimse ben doydum deyip kalkmaz. Bu evin büyüğüne, sofranın büyüğüne karşı edep ve adab dışı bir harekettir. Oturursun sen de, ne zaman evin büyüğü sofradan kalktı, sen de o zaman kalkarsın. Ne zaman üstad sofradan kalktı, sen de o zaman sofradan kalkarsın. Ne zaman zakir kalktı, ne zaman çavuş kalktı, ne zaman o sofranın büyüğü, öyle bir eski derviş de olabilir. Ne zaman o kalktı, o zaman kalkarsın. Vazifeliler hariç. Bardak gelecek, evin en küçüğüdür veya evin kızıdır. Bardağı alır gelir. Anne bardak alıp gelmez. Anne su katmaya gitmez orada evin kızı var iken. Orada evin küçük oğlu varken, anne baba sofradan bir eksik bir şey varken kalkmaz. Anne baba çocuklarının hizmetçisi değildir. Çocuklar anne babaya hizmet ederler. Çocuklar anne babaya yardımcı olurlar. Ama ne yazık ki öyle değil. Şimdi bana anlatıyorlar, kadınlar da erkekler de. Anne bana bir bardak su kat. Bayan kadın derviş şikayet ediyor, dedim kabahatli sensin. Yavrucuğum sen kalkıp alır mısın suyunu? Hadi yavrum. Bunu böyle söyleyeceksin, nasihat edeceksin. Sofra adabı da kalmadı. Evet, bu açlığın lezzetini almak, doymamanın lezzetini almak. Bunu sufiler yaşar. Çünkü açlık insanda Düşünmeyi, tefekkür etme gücünü çoğaltır. Çünkü tok karın insanın beynine ve normalde kanını aşırı derecede yoracak olduğundan onun tok karınlı bir kimsenin keskin düşünce kabiliyeti kalmaz. Ve onun anlayışı, sezişi, bir şeyi hissetmesi kalmaz. O normalde sürekli böyle ıvır zıvır yiyen bir kimse, atıştıran kimse o tokluktan dolayı hadis-i şerif ne diyordu? Şişmanlık. Şişmanlık neyi getiriyordu? Uykuyu. Uyku neyi getiriyordu? Tembelliği. İşte o tokluktan dolayı onda bir tembellik oluşur. Onun kalbi körelir. Kalbi onun katılaşır. Kalbi kararır. Tok karnını sahibi olan bir kimse kalbi kararır onun. O devamlı tokluk hissi yaşamayacak. O devamlı açlık hissi yaşayacak ama yemeyecek. O yüzden normalde bir de o tok karınla ona desen ki şuradan şuraya gideceksin, birisi aç karnına daha ve zayıf olan daha dakik, daha hızlı gider. Öbürkü kilolu, daha dakik ve daha hızlı olmaz. Onda bir de tembellik oluşur. O oturduğu yerden kalkmak istemez. Allah bizi affetsin. O yüzden o aç kalmak ise o insanda kalp yumuşaklığına sebebiyet verir. Aç kalanda kalbi zikrullah'a alışır. Aç kalınca o kimse Allah'ı zikretmekten tat alır, lezzet alır. Allah'ı zikretmek onun normalde ruhuna, kalbine hoş gelmeye başlar. Bu ancak aç olana olur. Bakın sabahleyin normalde hani sabah zikri yapabilenler için söylüyorum. Yemek yedikten sonra o zikrullah'ın tadını bulamazsınız sabahleyin. Ama kalkın seher vakti, sabah namazı vaktinde, sabah namazı vaktinde bir böyle bir üzerinizde bir hafiflik, üzerinizde bir yumuşaklık, üzerinizde bir tatlılık oluşur. Yani böyle uykunuz gelmez, hımbıllık çökmez size. Aynı şeyi sabah namazında kahvaltı yapın, kahvaltıdan sonra uyumak istersiniz. Anında uyku gelir insana. Ama normalde eğer o kimse geç kahvaltı yaparsa 10-10.30 gibi bir işi müsaitse, durumu müsaitse, Şimdi saat 10, 10.30 gibi dedim diye eşi çalışan hanımefendiler yani 10'da kahvaltı yapacak. O 10'da da gidiyorsun zaten sen. Adam işe gidiyor. Kaçta? 8'de işe gidiyor. Hanımefendiler de uyuyor zaten o esnada. Adamlar kahvaltı yapmadan gidiyor. Ondan sonra bakıyorum ben adamın elinde iki tane poğaça poşetin içinde sallana sallana gidiyor. Ve hatta filanca fırının böreği çok güzel. Ezberlemiş filanca fırının böreğini. Evinin böreği yok. Neden? Sabah 8'de kim kalkacak da o kahvaltıyı hazırlayacak? Sabah 8'de hanımefendinin kalkması için 6'da kalkması lazım. 6'da kalkacağına göre o zaman sabah namazına kalkacak. Sabah namazından sonra kahvaltı hazırlayacak beyine. Adam kaçta dükkana gidiyor? 8'de. Dükkanı kaçta açıyor? 7.30'da, 8'de. Cevdet diyor ki 7.30'da dükkan açıyorum diyor. Cevdet 7.30'da poğaça yemez. Poğaça yiyenler düşünsün. Saat 8'de poğaça, adam 7.30, 8'de. Hatta çarşı esnafı 10'da geliyorsun ya. 10'da çarşı esnafı dükkana geliyor. Git Abdal Simit Fırının önüne, sırf çarşı esnafı kuyrukta. Abdal'ın simiti çok güzel. Ha, yedim ben de. Tabii. Sen Abdal'ın poğaçası nesi, bir de tahinnisi mi? Tahinnisi mi meşhur? Tahinnisi mi meşhur? İsmail, tahinnisi mi meşhur? Sabahları giriyorsunuz mu kuyruğa sizde? Sen kurtulmuşsun sen. Birisi desin ki ben kuyruğa girdim orada. Neyse kimse demesin, üzülürüm. 1000 yıl aç kalacağım bilsem gidip de orada simit kuyruğuna girmem ya. Ne kadar meşhur olursa olsun. Nefret ettiğim şey. Var ya lokantalarda da tablot. Alıyorsun kaşığını, çatalını, ekmeğini. Sıraya gir, ondan ver, ondan ver, ondan ver. Ondan sonra parayı öde, git. Yemeğin kölesi olmuş insanlar. Bakın yemeğin kölesi olmuş. Yiyecek ya onu, sıraya giriyor. Yiyecek onu. Girme sıraya ya. Yemeğin kölesi olma.